İkinci konuşmayı, daha doğrusu sunumu yapmak üzere Yardımcı Doçent Doktor Alparslan Başaran Bey'e söz veriyorum. Konu da kamu hizmetlerinde performans denetimi ve memnuniyet. Buyurun.
Teşekkür ederim hocam. Saygıdeğer hocalarım, değerli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bizim çalışma konumuz kamu hizmetlerinde performans denetiminde memnuniyeti dikkate alabilir miyiz? Ve bunun için de asayiş hizmetlerinde memnuniyetin bulanık mantık temelli bir analizini yapmaya çalıştık. Bu anlamda çalışma, giriş performans denetimine ilişkin temel kavramlar, performans ölçümü ölçütleri, bütçe sistemi, performans ilişkisi, performans ölçüm modelleri, kamusal mal ve hizmetlerde performans ölçümü ve denetiminde memnuniyet, bulanık mantık, bulanık mantık temelli sistemlerle Türkiye'de asayiş hizmetlerinde memnuniyetin analizi ve sonuçla e, ilerleyeceğiz. Sunumu bu çerçevede hazırladık. E, yazdığımız e, makalede de bu çerçeve ön planda. Asayiş hizmetlerinde memnuniyetin ve hizmet kalitesinin arttırılması için performans denetimi açısından memnuniyet gibi muğlak ve sözel ifadelerin kullanılması olanaklı mıdır diye bir soruyla biz çalışmaya başladık. Çünkü böyle bir e, veri seti halihazırda ileride bahsedeceğim, TÜİK'te elimizde vardı. E, tartışmalı bir kavram biliyorum. Müşteri memnuniyetine benzer bir vatandaşlık memnuniyeti yaklaşımı denetim açısından kamu hizmetlerine uygulanabilir mi? E, elbette ki özel sektördeki bir müşteri memnuniyetinden bahsedemeyiz. E, konuya girmeyeceğim kamusal mal ve hizmetlerin özellikleri nedeniyle ama e, literatüre baktığımızda yetmişli yıllardan bu yana vatandaş memnuniyeti kamusal mal ve hizmetlerde nasıl algılanıyor? Buna ilişkin oldukça fazla ampirik çalışma var. E, biz de bu iki sorudan hareketle çalışmayı yaptık. E, bütçe performans denetimi beş bin on sekizdeki kavramların üzerinde çok durmayacağım çünkü sonuçlarımız ve bulanık mantıkla ilgili kısımlara biraz fazla değineceğim süre nedeniyle. E, bize göre, e, tabii bir yerden feyz de aldık ama eleştirilebilir. E, kaynaklar girdiler, çıktılar ve sonuçlar sürecinde bir kamusal hizmet üretiminde e, biz sonuçlarda müşteri memnuniyetinin ne olduğunu araştırmak ve buradaki memnuniyet algısını ölçmeye çalıştık. Burada e, finansal kurumlar veya finansal denetimin dışında e, dış etkilerin de memnuniyeti etkileyeceği tereddütsüzdür. E, dolayısıyla tutumluluk, verimlilik, etkinlik gibi bir bütün denetim, performans denetimi üzerinde e, konuşmaktan ziyade sonuçların vatandaş memnuniyeti üzerinde etkilerinin ne olduğunu düşündük. E, literatürde elbette ki e, tüm süreci analiz eden, e, bulanık mantığı kullanan e, iki bin on iki ve iki bin on üçte e, çalışmalar da var. Ama verimiz buna uygun olmadığı için biz sadece müşteri memnuniyeti ve sonuç dış etkiler üzerine odaklandık. Kamusal hizmetlerde e, performans ölçümü ve denetimde memnuniyet E, liberal devlet teorisinin ortaya çıkmasıyla birlikte özellikle bin dokuz yüz doksanlarda ortaya çıkan e, araştırmalara konu ve kamusal mal ve hizmetleri talep eden vatandaşların aynı özel mal tüketen rekabetçi bireyler gibi analiz edilebileceğini düşünüyor ve bu noktadan da rekabetçi kamu sektörü algısının ortaya çıkmasına doğru gidiyor. E, tereddütsüz tartışmalı bir kavram e, ama şu anda e, başta Avrupa olmak üzere Anglo-Sakson ülkelerde, e, özellikle Anglo-Sakson ülkelerde rekabetçi kamu sektörü algısının ve hizmeti üreten birimlerin rekabet edebilir nitelikte e, değişimi ön plana çıktığı için e, bu modeller e, çok fazla tartışılır hale geliyor. E, bunları stratejik yönetimde, performans esaslı bütçelemede de görüyoruz ve bu anlamda kamunun bir reform süreci yaşadığını e, O E C D başta olmak üzere birçok e, journal, e, dergide veya e, makalede karşımıza çıkıyor. Bu noktada da e, yetmişli yıllarda başlayacak, birazdan örneklerini vereceğim, memnuniyeti dikkate almaya çalışan e, önemli çalışmalar var. Bunlar neler? bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ilk defa Amerika Birleşik Devletleri'nde başlıyor. E, siyasi vat-, siyahi vatandaşların kamusal hizmetlerden memnuniyet düzeyini araştırmak için Jacob ve Durand'ın e, yetmişli yıllardaki çalışmaları etnik özellikler ve memnuniyeti kamusal hizmetlerde araştırıyor. seksenli ve doksanlı yıllarda hızla artıyor çalışmalar. Yaş, cinsiyet, gelir gibi demografik, sosyoekonomik değişkenleri dikkate alıyor. Ve günümüzde e, özellikle kamu yönetiminde e, önemli teoriler var. Bunlar e, hem beklentileri, kamu hizmetinden, hayattan beklentileri hem de aynı zamanda algıları dikkate alan e, James'in, Ross'un, e, Van Ziger'in, Posner'ın iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuzda e, önemli teorik katkılarıyla çalışmaları var. E, bu çalışmalardan günümüzde bulanık temelli sistemleri analiz edenleri de var ama oldukça sınırlı ve mühendislik çalışmaları olarak karşımıza çıkıyor. Ee, biz burada bulanık küme temelli sistemlerde dört başlığın önemli olduğunu ifade ediyoruz. Neden? Çünkü günlük dilde hepimiz kullanıyoruz. Bugün daha birkaç kişiyle konuşurken gördüm. Ee, günlük dilde söylediğimiz e, belirsizlik ifade eden kavramlar var. Mutluyuz, yaşlıyız, genciz gibi. Dolayısıyla bunların frekans değerlerini veya olasılık gibi ölçümlerini klasik metotlarla ölçemiyoruz. Sadece frekans ve yüzde değerlerini görüyoruz. Bu tür bir belirsizliği ölçmek için de matematiksel bir aracımız yok. Ama e, fuzzy teorisi veya bulanık mantık teorisi bunu aşabiliyor. E, önce e, bulanık kümeye, sonra üyelik fonksiyonlarına, sonra bulanık sayıya dönüştürerek bulanık mantık temelli bir analiz yapabiliyoruz. Bundan sonra da bulanık küme temelli sistemlerle çözebiliyoruz. Bu ne demek? Ee, eğer sonra döngüsü veya literatürde ifade edildiği gibi if then kuralları döngüsüyle bunu analiz edebilme şansımız ortaya çıkıyor. Bu anlamda e, Günlük konuşma dilindeki birçok kelime ve düşüncelerimizi ifade ederken karşımızdakini anlamakta güçlük çekebiliyoruz. Ee, nasıl bir örnek verebilirim? Birazdan gelecek. Mesela evet, bu adam çok zengin, yaşlı veya çok küçük gibi. Yaşlılık ve zenginlik bu anlamda çok subjektif kavramlar ve neyi ifade ettiğini e, ortaya çıkarmamız bireylerin algılarına bağlı olarak değişiyor. E, ikinci esas konu da şu, e, bunun olasılık dağılımlarını ortaya çıkaramıyoruz matematiksel olarak. E, ve bunun da fonksiyonun üyelik derecelerini ortaya çıkarmada kümesel anlamda bir zorluk yaşıyoruz. E, fakat bulanık küme e, bu iki durumu ortadan kaldıracak şekilde e, değişkenleri özel bir hale çevirebiliyor. E, öznellik sorununun çözümünü çok sayıda uzmanla birlikte karar almamıza büyük ölçüde e, yarayacak bir yapıya dönüştürüyor. Nasıl bir yapıya dönüştürüyor? Klasik mantıkta olumlu ise bir, olumsuz ise sıfır olma gibi durumları var. E, ama esasen klasik küme kuramında olduğu gibi bulanık mantık klasiğin özel bir durumu olarak karşımıza çıkıyor. Bir örnek, genç ifadesini ele aldığımızda bu ifadenin kişiden kişiye farklılık gösterdiği aşikar. Kimi insan için otuz beş yaş genç, üzeri yaşlı olarak görünürken kimisi için kırk beş ve üzeri yaşlı olarak gözükebilir. Ee, bu cevapları e, bulanık küme mantığında dikkate aldığımızda tüm soruların cevaplarını sıfırla bir aralığına indirgeyerek her alınan değer açısından reel sayılar cinsinden de bu küme mantığında analiz edebiliriz. Örnek verecek olursak yatay eksende yaşı gördüğümüzde, dikey eksende üyelik derecelerini gördüğümüzde sıfırla yaklaşık otuz beş yaş arası genç olduğundan bir e, değerini alıyor bulanık mantıkta. Fakat otuz beşten sonra kırka doğru gelindiğinde e, bu değerler yaşlılığa doğru ilerleyebilmekte. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda bulanık küme yaklaşımı mutlaka bir yaşlı, genç, zengin gibi bir, bir değerini almak zorunda. Bulanık küme mutlaka iç bükey olmak zorunda e, ve değerler mutlaka sıfırdan büyük olmak zorunda ki buna bulanık kümenin destek bölgesi ismini veriliyor. Bu iç bükeyliği gösteriyor ve e, bulanık kümenin dağılımları simetrik üçgensel bulanık, simetrik olmayan üçgensel bulanık, yamuk bulanık sayı gibi karşımıza çıkıyor. E, son biraz önce de ifade etmiştim. Bu eğer e, ve sonrası döngüsü, şart ve sonuç döngüsü modeli neyi ifade ediyor? En altta yazdığımız şekliyle eğer x bir A bir değerini alırsa, x iki A iki değerini alırsa, y B bir değerini alır şeklinde modellenebilir e, sözel muğlak ifadeleri e, modellenebilir hale getiriyoruz. Dolayısıyla iki bağımsız ve tek bağımlı değişkenin olduğu durumda kolaylıkla en bağımsız değişken durumuna genişletilebilir bir modelimiz var. Yani x bir A, x iki A, x N A N değerini aldığında Y B değerini alır şeklinde bir sonuca ulaşabiliyoruz.
Bu fazi bulanık temelli sistemden yola çıkarak TÜİK'in yaşam memnuniyeti anketini e, iki bin on iki yılı için değerlendirdik. iki bin on iki yılı için değerlendirdiğimizde TÜİK e, hane halklarına subjektif mutluluk algılaması, sağlık, sosyal güvenlik, örgün eğitim, çalışma hayatı, gelir, kişisel güvenlik, adalet hizmetleri, kişisel gelişim gibi memnuniyet düzeylerini sormuş bir mikro veri bireylere ve hane halkına dayanıyor. Biz burada iki bin on iki yılında e, gasp, yaralama, darp, kötü muamele, şantaj, tehdit, cinsel bir suçtan mağduriyet ve dolandırıcılık, bu soru kağıdında var olan sorular gibi herhangi bir asayiş suçu yaşayıp yaşamadıkları sorulmuş bireylere ve hanelere. E, bu sor-, sorgulamayla birlikte memnuniyet düzeyleri araştırılmış ve e, Türkiye genelinde tahmin veriyor anket. yedi bin dokuz yüz elli altı kişiye soru sorulmuş bu araştırmada. Biz de asayiş hizmetlerinden memnuniyeti başına asayiş hizmeti gelmiş hane halkı ve bireyler ve başına asayiş hizmeti gelmemiş, yani böyle bir olayla karşılaşmamış bireyler olarak ayırdık. Ee, bu ayrımı yaptı, bu ayrımı yaptığımızda ankette kullanılabileceğimiz anlamlı değişkenler şunlardı: Hane halkı büyüklüğü, yaş, eğitim düzeyi, yaşam memnuniyeti e, ve gelir memnuniyeti, yani gelirinizden memnun musunuz diye soru sormuşlar. Bunlarla birlikte, e, bu bağımsız değişkenlerle birlikte asayişten memnuniyeti e, bulanık temelli sistemle analiz etmeye çalıştık. E, Bunlar betimleyici istatistikler. Hane halkı yedi bin dokuz yüz elli altı tane var. Yine aynı sayıda e, yaşla karşı karşıyayız. E, bunlar reel değerler oldukları için minimum, maksimum, ortalama, standart sapma gibi klasik iktisadi değerlerini görüyoruz. Fakat memnuniyete geldiğimizde e, soru kağıdında şunlar var. İşte e, gelir memnuniyeti dediğimizde e, frekansın hemen yanında yer alan çok memnun, memnun, orta düzeyde memnun, memnun değil ve hiç memnun değil şeklinde e, bir frekans yüzde dağılımımız var. Yaşam memnuniyeti keza öyle. Asayiş memnuniyetine dikkat çekmek istiyorum. Çok memnun, asayişten çok memnun olanlar yüzde beş nokta üç, memnun olanlar yetmiş beş nokta iki. Yani kısacası şöyle söyleyebiliriz. Türkiye'de yaklaşık yüzde seksen bir düzeyinde halk asayiş hizmetlerinden memnun. Orta memnun düzeyiyle ilgili memnun mu memnun değil mi bir şey söylemek çok olası değil. Ama memnun değil ile hiç memnun değil ile baktığınızda yüzde sekizlik memnun olmayan, yani asayiş hizmetinden memnun olmayan bir hane halkı sayısıyla işte yedi bin dokuz yüz elli altı ile karşı karşıyayız. Ee, bu sözel muğlak ifadeleri e, üçlü kategoriye indirdik, beşli kategoride olanı ve işte küçük, orta, büyük düzeyde hane halkları, genç, orta yaşlı, yaşlı, eğitim düzeyi düşük, orta, yüksek olanlar, yaşam memnuniyeti düşük, orta, yüksek olanlar, gelir memnuniyeti düşük, orta, yüksek olanlar ve asayiş memnuniyeti düşük, orta, yüksek olanlar şeklinde faz üyelik fonksiyonlarını, bulanık üyelik fonksiyonlarını da sağ tarafta gösterdik.
E, ve e, üç üzeri altı e, tane olasılıkta e, bir kural bulduk. Ancak bu kuralların bazıları e, anlamlı değildi ve bazıları çok uç değerlerdeydi. Asayişten memnun olanlar ve olmayanlar şeklinde gruplandırdığımız hane halklarında bireyde beş yüz tane kural bulduk. Ee, nasıl? Eğer bu kural şöyle, eğer hane halkı büyükse, gelir düzeyi ortadaysa, eğitim düzeyi düşükse, yaşam memnuniyeti yüksekse, gelir memnuniyeti orta düzeydeyse, asayişten memnuniyet düşük gibi e, beş yüz tane kuralla sonuç sonuca ulaştık. E, ve bunun da e, denetimde sözel ifadelerin kullanılabilecek haline dönüştürmeye çalıştık. E, e, bu modelde ortaya çıkan birbirinden farklı sonuçlar e, şu şekilde. Asayişten memnuniyet en düşük, en yüksek olduğu durumlar hangi değişkenlerle ifade ediliyor? Yani önce uç sonuçlara baktık. E, tabii bu uç sonuçlar önce ifade ettiğim gibi başına herhangi bir asayiş hizmeti gelen insanlardaki memnuniyet düzeyine diye. E, bu hizmetin kalitesinin arttırılması veya e, rekabetçi asayiş hizmeti sunan birimler için değerli bilgiler olduğunu düşünüyoruz. Sonuç kısmında performans denetiminde nerede kullanılır tekrar söyleyeceğim. E, fakat birinci sonuç, başına asayiş hizmeti, başına herhangi bir asayiş sorunu gelenlerde küçük hane halklarında eğitim düzeyi yüksek, yaşam ve gelir memnuniyeti yüksek, orta yaşlı kişilerin asayiş memnuniyetinin en düşük seviyede olduğunu bulduk. Başına herhangi bir olay gelenlerde. Benzer durum kalabalık hane halklarında eğitim düzeyi ve yaşam memnuniyeti düşük, orta yaşlı ve orta gelir mem- memnuniyetine sahip bireylerde de görülmekte. Yani burada asayiş memnuniyeti düşük seviyede. Asayiş memnuniyetinin en yüksek değere sahip olduğu durumlar ise kalabalık hane halklarında eğitim düzeyleri düşük, yaşam ve gelir memnuniyetleri düşük olan gençlerde karşımıza çıkıyor. En etkili değişkenler asayişten memnuniyette, yaşam memnuniyeti, eğitim, yaş olarak karşımıza çıkıyor. Hane halkı büyüklüğü, gelir memnuniyeti her durumda etkili değil ama bazı durumlarda çok etkili hale geliyor. Çalışmadaki bireylerin yaşları genç değerlerden orta yaşlara doğru hareket ettiğinde asayişten memnuniyet orta ve yüksek değerlerden düşük değerlere doğru hareket ediyor. Benzer durum eğitim değişkeninde de aynı. Eğitim düzeyi yükseldikçe asayişten memnuniyet azalma göstererek dip seviyelere çıkıyor. Ee, şimdi bu sonuçlarla karşılaştırdığımızda biz de çok tartışma yaşadık. Ee, anlamlandırma konusunda da zorlandık. Teoride aslında vardı ama e, Bu dönem polis akademisinde ders verirken bir emniyet amirine gittiğimde şunu söyledi. Ya biz zaten bunu anlatıyoruz bulduğunuz sonuçları. E, hocam nasıl anlatıyorsunuz dediğimizde, efendim bu e, bireylerin zengin ve fakir mahalleleri olarak düşündüğünüzde şunu ifade ediyor dedi. Zengin mahallesinde en ufacık bir olay olduğunda hemen asayişten memnuniyette huzursuzluk başlıyor. Çünkü onların risk tehdit algıları çok farklı. Fakat biraz daha göreli olarak fakir mahallelere ve eğitim düzeyleri düşük olduğunda e, bir olay olduğunda çok önemsemiyorlar. E, biz buna e, bunu teorik olarak riskler ve algılar, beklentiler olarak ifade ediyoruz demişti. Nitekim iki bin yedide biraz önce e, ifade ettiğim kaynakçada da bu beklentilerin analiz edilmesi e, önemli olduğu ve asimetrik e, memnuniyet düzeylerinde değişimlerin olduğunu ifade ettiler. E, dolayısıyla bu sonuçlar da e, kriminoloji veya güvenlik biliminde e, polis akademisinde çalışanlar için e, bize göre biraz garip gelmişti ama çok anlamlı, e, değerli bilgiler olduğunu onlardan duyduk. Yaşam memnuniyeti düşük olan bireylerde asayişten azami derecede memnuniyet var. Yaşam memnuniyeti artan bireylerde ise tam tersi bir durum var. Biraz önce verdiğim örnek gibi. Gelir memnuniyeti etkisi ancak yaşam memnuniyeti arttıktan sonra asayiş memnuniyetinde etkili olabiliyor. Gelir memnuniyetinin asayiş memnuniyeti üzerinde etkisinin dolaylı olduğu sonucuna da e, bu çalışmada vardık. Herhangi bir asayiş durumuna maruz kalmayan hanelerde ve bireylerde durum nasıl? Gelir asayiş sorunu yaşayan bireylerde diğer değişkenler belirli seviyeye geldikten sonra etki ederken asayiş sorunu yaşamayan bireylerde önemli bir değişken haline geliyor. Gelir arttıkça asayiş memnuniyetinin de arttığı gözleniyor. Başına herhangi bir asayiş olayı gelmeyen bireylerde. Ee, bir diğer farklılık, her değişkenin ortalama düzeyinde asayişten memnuniyet diğer gruba göre daha yüksek düzeyde. Yani başına herhangi bir asayiş sorunu gelen. Bu durum asayiş sorunu yaşamayanlarda asayişten memnuniyette yanlı bir durumun olduğunu gösterir nitelikte bize göre. Memnuniyet düzeyi yüksek düzeye ulaşıyor. Eğitim düzeyi yükselen, yaşam memnuniyeti az olan bireylerde asayişten memnuniyetin azalması her iki grupta da ortak gözlenen bir durum. Ve eğer bir birey orta büyüklükte bir hane halkından gelen orta yaşlı birisi ise, orta büyüklükte ve orta yaşlı birisi ise ve diğer değişkenleri yüksek seviyede ise asayişten memnuniyet en düşük seviyeye iniyor. Diğer değişkenler sabit tutulduğunda sadece hane halkı büyüklüğü küçük seviyedeyken asayişte memnuniyet en yüksek düzeye ulaşıyor. Dolayısıyla e, bu analizleri yaptığımızda, teşekkür ederim hocam, tamamlayacağım.
Sonuçları özetlerseniz Sayın Başaran.
Ee, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün iki bin on üç yılı performans programında toplum destekli polislik projesi var. Ee, güvenlik hizmetlerinde performansın arttırılmasına ilişkin bir performans hedefi var. Ee, bu Güvenlik hizmetinin memnuniyetinin arttırılmasında bu gibi çalışmaların veya bu gibi modellerin kullanılabileceğini e, veya e, daha ciddi yazılımlarla bir araya getirilebileceğini e, önermek için e, bu çalışmayı yaptık. Tabii ki tek başına yeterli değil. E, neden? E, bundan sonraki çalışmalarımızda da devam edecek e, veya bu çalışmanın ilerisinde yapacağımız şeyler şunlar. Acaba bunların il bazında değişimlerine, bölge bazında değişimlerine, bölge bazında il bazında beklentiler nasıl ortaya çıkacak? E, bu sonuçla birlikte bu ürettiğimiz e, model acaba Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından kullanılabilir mi? Veya bu daha e, sistematik bir şekilde verinin toplanıp e, hızlı bir şekilde geri bildirimle bu hizmeti üreten birimlere sunulabileceğini, aynı zamanda denetim açısından da e, Sayıştay tarafından böyle sözel muğlak ifadelerde çeşitli modellerin e, kullanılabileceğini literatürde Türkiye içinde kullanarak ortaya koymaya çalıştık. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hocam çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Aslında ilginç bir e, tebliğ dinledik. Bunu e, keşke küçük, orta ve büyük işletmeler açısından mali denetim memnuniyeti çerçevesine oturtmak suretiyle de bir başka çalışma da yapabilmiş olsanız.
Hocam böyle bir veri yok.
Sanırım.
Biz de merak ettik ama yani Maliye Bakanlığı böyle bir veriyi toplarsa memnuniyetle.
Evet. Sanırım Sayıştay size destek olabilir, Maliye Bakanlığı destek olabilir.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.